21 Şubat 2024'te gökyüzüyle buluşan Milli Muharip Uçak Kaan ikinci uçuşunu da gerçekleştirdi. Yerli savaş uçağı ikinci uçuşunda 14 dakika havada kalarak 10.000 feet irtifa ve 230 knot hıza ulaşmayı başardı. Test uçuşları süren Kaan'dan ilk etapta 2028 yılında 10 adet Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi planlanıyor. Türkiye, Kaan'la birlikte 5. nesil savaş uçağı üreten 5 ülke arasına adını yazdırmış olacak. Yeni nesil silahlarla havadan havaya muharebe, süpersonik hızda dahili silah yuvalarından hassas vuruş gerçekleştirebilecek olan Kaan, yapay zeka ve nöral ağ desteğiyle artırılmış muharebe gücü sağlayacak. Emirates 43 adet A380 ve 28 adet Boeing 777 olmak üzere 71 uçağını daha yenileme kapsamına aldı. Böylece daha önce açıklanan yenilenecek uçak sayısı 120'den 191'e çıkmış oldu. Airport ekibinin de yerinde incelediği yenileme programı kapsamında şu ana kadar 22 adet A380 uçağı tamamlandı. Temmuz ayı itibariyle filodaki Boeing 777'lerin yenilenmesine başlanacak. Çalışmaların tamamı havayolunun mühendislik merkezinde gerçekleştiriliyor. Program kapsamında 250'den fazla personel çalışıyor. Ayrıca program 31 büyük ortak ve tedarikçi tarafından destekleniyor. Boom Supersonic, XB-1 test uçağının sesten hızlı yani Mach 1 hızda uçabilmesi için Federal Havacılık İdaresi FAA'den onay aldığını duyurdu. Testlerin bu yılın sonlarında Kaliforniya'daki Black Mountain Süpersonik Koridorunda yapılması planlanıyor. Sonuçların yakıt tüketimi, hız ve uçuş özellikleri gibi alanlarda tasarımın uygulanabilirliğini kanıtlamaya yardımcı olabileceği belirtiliyor. Boom Supersonic, XB-1 test uçağından elde ettiği deneyimleri geliştirdiği Overture adını verdiği yolcu uçağında kullanacak. Süpersonik yolcu uçağı Overture 55-88 yolcu kapasiteli olacak ve kıtalar arası uçuşlarda kullanılacak. İlk Overture uçağının 2025'te piyasaya sürülmesi, 2026'da uçması ve 2029'da ilk ticari yolcularını taşıması planlanıyor.